Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ madla'il fecr. Sadakallahul azim. Değerli Mirat Haber izleyicileri ve takipçileri, programımıza başlarken siz değerli Mirat Haber takipçilerini ve izleyicilerini selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammedi'nin üzerine olsun. Bildiğiniz gibi Ramazan-ı Şerif'in son on günlük kısmını yaşıyoruz. Yani artık elveda ya şehri Ramazan demeye başladık. İşte bu son on gününde de inşallah değerli dostlar muhteşem bir gece var önümüzde. Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'ne girmeden önce, giriş yapmadan önce siz değerli dostlara şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Ramazan ayı tövbe istiğfarlarımızı çoğaltacağımız müstesna zaman dilimlerinden bir tanesi. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَمَنْ تَابَ مِنْ بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَاِنَّ اللّٰهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ اِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ.
Kim diyor zulmünden, yani yapmış olduğu günahtan tevbe ederse, nedamet duyarsa ve aslaha, amellerini düzeltirse, fe innallâhe yetûbü aleyh, muhakkak ki Yüce Rabbimiz o kimsenin tevbesini kabul ediyor ve tevbeleri kabul ettikten sonra da o kimseyi ne yapıyor değerli dostlarım? Ee, İnşallah iyi bir hayat sürerse, amellerini düzeltirse, salih ameller işlerse iyi kullarından eğiliyor, salih kullarından eğiliyor. Değerli dostlar, önümüzde dedik ki muhteşem bir gece var. Evet, muhteşem bir gece Kadir Gecesi. Kadir Gecesi neden muhteşem bir gece? Birkaç cümleyle bunun üzerinde durmaya çalışalım. Bir kere Kadir Gecesi'ni muhteşem yapan unsuru görebilmek için yine az önce tilavet etmeye çalıştığım Kadir Suresine bakacağız. Yüce Rabbim İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kadir Gecesi'nde diyor biz Kur'an'ı, onu Kadir Gecesi'nde indirdik Kur'an'ı. Biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim ayetleri inmeye başlaması tahmini miladi altı yüz on yılına denk geliyor ve bu gece Kadir Gecesi'nde. Kadir Gecesi'nde başlıyor, yani Kur'an ayetlerinin indirilmeye başlaması. Değerli dostlar, Kur'an ayetleri indirilmeye başlanıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Kur'an bizim hayat nizamımızı düzeltmek, tanzim etmek, hayatımızı bir düzene sokmak için indirildi. Biliyorsunuz cahiliye dönemi olayları üzerine indi. Kur'an'ın tabiriyle yine mine zulümati ilen nur, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için indi, nazil oldu Kur'an-ı Kerim ayetleri. Bizler Estaizu billah yine İsra suresinde geçen bir ayetle Kur'an'ı anlatmaya çalışalım. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvamu ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûne's-sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ. Değerli dostlar, Kur'an bize uyduğumuz takdirde, Kur'an'ı biz hayatımızın merkezine aldığımız takdirde bizleri en doğru yola iletiyor, en güzel yola iletiyor. Hem bu dünyada hem ahiret hayatındaki yakalayacağımız mutluluğu bize huzuru ve mutluluğu veriyor. İşte Kur'an'a uyma noktasında, Kur'an ve hadis-i şerifleri hayatımızın merkezine alma noktasında bu gece Kadir Gecesi bizim için değerli dostlar çok kıymetli. Kıymetli olmayanlar için de şöyle söyleyelim, Müslümanım diyenler için eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben şehadet ederim ki Allah vardır ve birdir ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve elçisidir diyen Müslüman kardeşlerimiz için hatırlatalım ki bu gece Kur'an inmeye başlamıştır. Ve ayet-i celilenin devamında soruyor. Ve mâ edrâke mâ leyletül kadr. Kadir Gecesi nedir siz bilir misiniz? Nedir Kadir Gecesi? Yine Yüce Rabbimiz açıklıyor bu Sure-i Celile'de. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı bir gecedir. İşte onu bin aydan daha hayırlı bir gece yapan değerli dostlar nedir? Nedir? Kur'an ayetlerinin inmeye başlamasıdır değerli dostlar. Şimdi bu Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz inşallah. O gecede az önce de söylediğim gibi günahlarımıza nedamet duyacağız İnşallah. O nedametle birlikte tevbe-i istiğfarlar getireceğiz. Biraz sonra Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edeceğimizi açıklayacağım ama şu Sure-i Celile'nin tamamına meal vermeye çalışalım. O gece Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. O gece evet bin aydan daha hayırlıdır. Devam ediyor ayet-i celilede. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. O gece diyor melekler ve ruh yani Cebrail aleyhisselam yeryüzüne inerler. Bakınız o gecede değerli dostlar yeryüzüne iniyor melekler ve Cebrail aleyhisselam. Bunu artık Allah'ın orduları olarak da düşünebiliriz. Değerli dostlar bakınız bütün dünya pandemiyle uğraşıyor. Geçenki videolarımızda da söyledik. Bu pandemi içinde işte koronavirüsü içinde bir an önce başımızdan defolup gitmesi için veya ne bileyim bu musibeti Yüce Rabbimizin başımızdan alması için bu bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde dua ve niyazda bulunabiliriz. Yüce Rabbimize yönelebiliriz değerli dostlar. Evet o gece melekler ve ruh ne yapıyor? Yeryüzüne iniyor. Min külle emrin selam hi hatta matla'il fecr. O gece diyor tan yeri ağırana kadar selamettir. O gece tan yeri ağırana kadar mutluluktur, huzurdur. Huzur bulabileceğiniz, mutluluk duyabileceğiniz müstesna gecelerden bir tanesidir Kadir Gecesi değerli dostlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden öğrendiğimiz kadarıyla Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiği hadis-i şeriflerden öğrenebildiğimiz kadarıyla Kadir Gecesi değerli dostlar Ramazan'ın son on gününde saklı.
Ne yapacağız? Özellikle yine hadis-i şeriflere göre tek gecelerde yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuz gibi tek gecelerde Kadir Gecesi'ni arayacağız. Yani o gece Kadir Gecesiymiş gibi, o gecelerde Kadir Gecesiymiş gibi Yüce Rabbimize dua edeceğiz. Bunu atalarımız çok güzel dile getirmişler. Her geceyi Kadir bil, her geceni Hızır bil şeklinde ne yapmışlar? Atasözü şeklinde sembolleştirmişler. Değerli dostlar, bakınız Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edeceğimiz noktasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifiyle devam edelim yine. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi buyuruyor Peygamberimiz. Yani faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır diyor. Yalnız burada şunu dile getirmek istiyorum değerli dostlar. Yani Kadir Gecesi böyle e, ya bu akşam Kadir Gecesiymiş, işte bu akşam bir namaz kılayım şeklinde değil, belki de şöyle yürekten gelerek, yani Kadir Gecesi'ne inanarak, Yüce Rabbimize inanarak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamlar getirerek güzel bir geceyi ihya etmeye çalışalım. Bir ayeti celile ile devam etmek istiyorum. Çok mükemmel bir ayeti celile, hayatımıza yön verecek bir ayeti celile. Ve mâ hâzihil hayâtü'd dünya illâ lehvun ve la'ib buyuruyor. Yani dünya hayatı lehvun ve la'ib, oyun ve eğlenceden ibarettir diyor. Sizlere tavsiyem şu. O gün belki çalışacaksınız. Yani o, o günde çalışırken e, evimize geleceğiz. Şöyle evimize girerken, evimize girerken dünya telaşelerini, <clears throat> dünyanın bir oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu hatırlayalım. Bu ayeti celilenin devamında asıl hayat ahiret hayatıdır buyuruyor. Yani asıl hayatın ahiret hayatı olduğunu, bundan sonra gideceğimiz dünyanın olduğunu, artık onu ben dünya diye tabir ediyorum değerli dostlar. Şöyle evimize girerken dünyanın oyun ve eğlencelerini o gece arkamızda bırakalım. O gece arkamızda bırakalım, evimize girelim ve o gecenin manevi atmosferini, o güzelliğini çoluğumuzla çocuğumuzla birlikte yaşama gayreti içine girelim. Yani bu nasıl olur? Ee, şöyle olur. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifinden yola çıkarak şöyle diyebiliriz. O gece diyor, yatsı namazını ikame eden, cemaatle tamamlayan, ikame eden o gecenin yarısını ihya etmiş olur. Sabah namazını yine cemaatle kılan, cemaate iştirak eden diğer yarısını tamamlamış olur diyor. Diğer yarısını ihya etmiş olur diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizler de o gece gelin, yani Camiye gidemiyoruz belki pandemiden dolayı ama cemaate katılamıyoruz belki ama evimizde manevi bir hava estirelim. Dedim ya, o dünyalık oyun ve eğlenceleri bir geriye atalım. Bir akşamlığını olsun atalım. Namazlarımızı kılalım. Ee, o gece Kadir Suresinin olsun veya başka sure-i celilelerin olsun değerli dostlar, e, okuyalım. Çünkü şunu, şunu ifade etmek istiyorum. Yani Kur'an bir hayat nizamı üzerine inmiştir. O hayat nizamını işte o gecelikte olsa yaşamaya çalışalım hep birlikte, ailemizle birlikte. Kur'an ayetlerini okuyalım, Kur'an meallerini okuyalım çocuklarımıza. O gece şöyle toplanalım, çocuklarımıza bir ayet mealini okuyalım. Birlikte tefekkür edelim, birlikte düşünelim hiçbir şey yapamıyorsak. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ayşe annemiz bu gecenin nasıl ihya edileceği noktasında e, soruyu sormuş ve Peygamberimizden şu cevabı almış. Aslında ne kadar güzel bak, güzel bir duayı da öğretiyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye. Tekrar ediyorum Türkçesini. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, ne olur beni de affet diye dua edelim bu gecede değerli dostlar. Ben cümlelerimi tamamlamak adına, belki sizi biraz düşünceye sevk etmek adına az önce söylemiştim ya, Kur'an bir hayat nizamıdır. Kur'an e, ve hadisi şerifler bizim hayatımızın merkezinde olduğu müddetçe biz mutlu oluruz, huzurlu oluruz. Yüce Rabbimizin rızasını kazanırız. O zaman değerli dostlar, hani Mehmet Akif de diyoruz, diyor ya, ya açarız Nazmi Celil'in, bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir Kur'an, hele bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıklarda okunmak ne de fal bakmak için. Kur'an, evet mezarlıklarda okuyacağız belki ama ölülerimizin arkasından okuyacağız belki ama asıl Kur'an bizim hayat nizamımızı tanzim etmek için, düzenlemek için inmiştir. Dolayısıyla da Kur'an'ın inmeye başladığı değerli dostlar bu gecede, Kur'an'ın inmeye başladığı bu gecede gelin kendimiz için, ailemiz için bir milat kabul edelim bunu. Hayatımızın merkezine Kur'an ve sünneti, yani İslam'ı alalım. İslam'ı yaşamaya gayret edelim. Emin olun, İslam'ı yaşamaya gayret ettiğimiz müddetçe değerli dostlar, e, bizler e, iyi yaşadığımız müddetçe, yani Yüce Rabbimizin rızasını kazanmak için yola çıktığımızda Yüce Rabbimizin rızasını kazanırız. İyi, salih birer kul oluruz inşallah. Değerli dostlar, Güzel bir söz var. O sözle bitirmek istiyorum. Aklın diyor zekatı ilimdir. Dilin zekatı zikirdir. Kalbin zekatı, gönlün zekatı ise aşktır. Bizler alim olduğumuzu iddia etmiyorum. Kesinlikle öyle bir derdim yok. Çok şey bildiğimi iddia eder isem hiçbir şey bilmediğimi sizin huzurunuzda tescil etmiş olurum. Ama böyle bir ayeti celile okuyarak, mealini vererek Yüce Rabbimizi zikrettiğime inanıyorum. Ve gönülden birkaç cümle söylemeye çalışıyorum. Rabbim inşallah mizanımıza koysun diyelim. Ne diyelim son söz olarak değerli dostlar? Bütün İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Bütün İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyor. Bu mübarek gecenin başta İslam alemi olmak için, olmak üzere bütün insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını yine Yüce Rabbimden niyaz ve dua ediyorum. Sizlere hayırlı kandiller diliyorum. Kadir Geceniz mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Ömrünüz boyunca yüzünüzden tebessüm, o güzel yüreklerinizden Allah ve Resulullah sevgisi eksik olmasın. Hoşça kalın.